Evet arkadaşlar, şimdi Zaza Deluxe e, tıraş makinesini inceleyeceğiz. E, makinemizin kutusu bu şekilde geliyor. E, gördüğünüz üzere A V V başlıkları, yağ, işte fırça, adaptör, makas, ta-, tarak ve cihaz kendisi. Kutumuz bu şekilde. Ee, burada da bütün açıklamaları yazıyor zaten. Ee, dört ve yirmi milimetre saç uzunluklarına ayarlanabilir. yirmi dört ve kırk milimetre saç arası uzunlukları ayarlanabilir. Ee, çıkarılabilir başlık, basılarak sürülen kesme uzunluğu, ayar düğmesi, şarj kontrol lambası, açma kapama sürgüsü, düşük voltaj kesme takımı yağ, temizleme fırçası, saç biçimlendirme tarağı, saç biçimlendirme makinesi, akım transformatörü gibi açıklamalar yazılmış. Şimdi kutumuzu, bu arada Made in Germany yazıyor. Ee, Hair Clipper, ee, Type on dört altmış yedi modeli. Şimdi kutumuzu açılışına geçelim artık isterseniz. Ee, kutu, kutumuzu açıyoruz. Evet, açtık. Kutumuzu şöyle koyalım. Evet, güzel bir e, çanta bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi gene Zaza, Zaza logosu. Açıyoruz. Evet. Bir e, gene şey çıkıyor. Kullanım kılavuzu. Gene aynı demin okuduğum e, demin okuduğum tanımlar. Yine anlatım. Kılavuzumuz e, genelde Almanca yazıyor. Evet, İngilizce var. Karışık. Hepsi var. Arapça vesaire. Koyuyoruz böyle. Makasımız. Güzel şık bir makas. Paslanmaz çelik yazıyor. Hmm. Gayet ele gelen bir makas.
Tarağımız klasik ee, berber tarağı diyebileceğimiz tarak. Daha sonra e, herhangi bir kağıt. Fırçamız gayet güzel, sert, temizleyebilecek bir makineyi tarak. Daha sonra e, yağımız güzel, yüzde bayağı bir doluluk oranında yağımız var. Adaptörümüz güzel, verimli. Kablo kalitesi güzel. Ee, uzun, bayağı uzun kablosu var. Yaklaşık bir buçuk iki metre diyebilirim yani ona. Hani tıraş olacağınız zaman, şarjsız tıraş olacağınız zaman şey yapılabilir. Hani sizi üzmez, rahat bir şekilde uzatabilirsiniz ara kabloyla yardımıyla. Onun dışında evet, başlıklarımız, bu büyük başlık bayağı e, yirmi bir yirmi dört milimetre, pardon, yirmi dörtten kırka kadar bu başlık e, verilmiş, gönderilmiş. Gene bu da küçük başlığımız, e, aynı şekilde. Evet, makinemize artık e, bakıyoruz şu an. E, makinemizi gayet güzel, ağır bir makine. Görüyorsunuz, Made in Germany yazıyor burada da. Zaza marka. Burada da Made in Europe yazıyor. Ee, tarihler vesaire yazılmış. Ee, buradan milimetri olarak yedi kademe ayarlanabilir. Tık tık geliyor burası. Hani bir milimetre bir adım attığınız zaman hani ileri geri, pardon üç, üçe getirdiğiniz zaman ileri geri yapamıyorsunuz. Ee, yani basıp basıp ileri geri yapıyorsunuz. Öncelikle yeni başlıkları bir takalım isterseniz. Şöyle bir. Evet, tam e, yoluna oturuyor. Oturduktan sonra hafif oturduktan sonra bir daha deneyelim. Yoluna oturuyor. Evet. Yani çok hafif bir şey var.
Evet. Şöyle sizi üzmeyecek bir makine aslında. Şimdi son kademesine getirelim. Bu şekilde son kademesinde şu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde çalıştıralım isterseniz. Evet, makine ağır bir makine. Hani hissettiriyor çalıştığın zaman. Güzel. Sıkıntısız duruyor. Kapatıyorum. Şu öteki başlığı takayım. Ona da bir bakalım şöyle. Evet, o da oturdu hemen. Evet, bu da e, yirmi bir yirmi dört milimetre, e, yaklaşık yedi numara diye geçiyor. yirmi dört milimetre, e, pardon sekiz numara diye geçiyor. E, normalde hani bir şeyde berber dilinde şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle şöyle gene uzatalım. Uzattığımız zaman en son kademe bu. Bu da kırk milimetre kadar, yani dört santim uzuyor. Bu şekilde yani gayet hani kullanımı güzel, paslanmaz çelik zaten. Ee, bu şekilde bir makinemizin kutu açılışını yaptık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.